Hayırlı akşamlar değerli dinleyenlerimiz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam programımızda Yüzakı Dergisi'nin Haziran iki bin yirmi üç sayısından muhterem Osman Nûri TOPBAŞ Hoca Efendi'nin kaleme aldığı derginin Kıssalardan Hisseler bölümünde yer alan ÜSVE-İ HASENE ve RUHLARI TEDAVİ HASLETİ başlıklı yazıyı paylaşacağız. Bir kişi ancak kendi karakterine yakın kimselere tesir edebilir. Farklı karakter ve toplum kesimlerinden her insana tesir edemez. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin en büyük mucizelerinden biri de her karaktere tesir edebilmesi ve her şahsiyeti tedavi ve ihya edebilmesidir. Mesela bir hakim, bir mahkumun ızdırabını, onun haleti ruhiyesini anlayamaz. Bir mahkum da bir hakimin hissiyatını tam manasıyla hissedemez. Varlık içinde yüzen bir zengin, yoksulluk içinde kıvranan bir fakirin halini anlayamaz. Ona örnek bir şahsiyet olamaz. Tersi de böyledir. İnsanlardan uzak mahfillerinde feylesoflar, masa başında toplumlar adına nice nazariyeler ortaya koymuşlar, fakat cemiyetler bunlardan asla istifade edememiştir. Çünkü onlar insanların hissiyatına hakkıyla vakıf olamamışlardır. Kendi hayal ve tasavvur dünyalarından dışarı çıkamamışlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise mucize şahsiyeti ve emsalsiz üsve-i hasene olan muazzam ahlakıyla toplumun her kesiminden insanın haline vakıf olmuş ve onların her birine en güzel örnek olmuştur. Fahri Kainat Efendimiz toplumun her ferdinin nabzını tutabilen, her birinin haliyle hemhal olabilen, ızdırabını ve sıkıntısını hisseden ve tedavisinin de yollarını ortaya koyabilen emsalsiz bir şahsiyettir. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığa hayatının her kısım ve safhasında her bakımdan müstesna bir güzellik ve mükemmellik sergilemiştir. Dolayısıyla her insan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şerefli hayatı ve sünnet-i seniyyesinde kendisine örnek alabileceği bin bir haslet bulabilir. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ömrü boyunca yaşadığı devreler, insan hayatındaki her türlü met ve cezir tecellileri için pek çok ideal davranış örnekleri sergiler.
Peygamber Efendimiz'den önceki peygamberlerin risaletleri kendi devirleriyle mahduttur. Lakin Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin risaleti kıyamete kadar bakidir. Bu sebeple Efendimizin mucizesi kıyamete kadar baki olan Kur'an-ı Kerim olmuştur. Yine onun ruhları ihya edici tesiri ve güzel örnekliği de kıyamete kadar devam edecektir. O sallallahu aleyhi ve sellem yetimlik ve fakirliğin mahzunluğunu da yaşamış, bol bol ganimetlerin ve hediyelerin geldiği varlık zamanını da tecrübe etmiş, her birinde en güzel davranış olgunluğunu sergilemiştir. Peygamberliğinin ilk yıllarında ve Mekke devrinde tek başına bir devlet gücü olmaksızın vazifelerini hakkıyla eda etmiş, Medine devrinde ise tevazu ve mesuliyetin zirvesinde bir hakim ve imam olarak en güzel numune olmuştur. Ticaretinde, ortaklığında, komşuluğunda, arkadaşlığında, hayırlı bir bey, baba, yeğen ve benzeri akrabalık münasebetlerinde, kumandanlığında, hitabetinde, yardıma koşmasında, her fiilinde bütün davranış güzellikleri ondadır. Fahri Kainat Efendimizin hayatı adeta en müstesna güllerden derlenmiş bir bukete benzer ki, arayanlar kendileri için güllerin en güzellerini bütün çeşitleriyle birlikte o bukette bulabilirler. O en büyük örnek ve rehber olarak tertemiz bir kalp, müsterih bir vicdan, yüksek bir ruh ve nezih bir hayatla kulluğu seviyelendiren azim, şecaat, şükür, tevekkül, kadere rıza, belalara sabır, fedakarlık, kanaat, gönül zenginliği, merhamet, diğerkamlık, cömertlik ve tevazu gibi kıymetli haslet ve faziletlerin yegane menbaıdır. Bize bu duygu menbaından ancak ifadeye büründüğü kadarı ulaşmıştır. Ona doğrudan şahit olanlar, o menbadan kana kana içenler, sahabe-i kiram ve evliyaullah olmak şerefine nail olmuşlardır. O sallallahu aleyhi ve sellem irşat vazifesini, insanlık içinde bizzat kendi varlığından örnek vermek suretiyle tamamlayan en zirvede bir peygamber ve eşsiz bir örnektir. Kur'ani tabirle bir üsve-i hasenedir. Ayet-i kerimede buyrulur. Andolsun ki Resulullah'ta sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için bir üsve-i hasene vardır.
İslam hukuku metodolojisinin en mühim simalarından Karafi şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin başka hiçbir mucizesi olmasaydı, yetiştirmiş olduğu ashab-ı kiram Allah Resulü'nün nübüvvetini ispata kafi gelirdi. Fransız tarihçi Lamartine ise Fahri Kainat Efendimizin muhteşem muvaffakiyetini şöyle ifade eder. Şayet gayenin büyüklüğü, vasıtaların küçüklüğü ve neticenin azameti insan dehasının üç ölçüsüyse, modern tarihin en büyük şahsiyetlerini Hazreti Muhammed'le kıyaslamaya kim cesaret edebilir? O şahsiyetlerin en meşhurları ancak ordular teşkil ettiler, kanunlar çıkardılar, imparatorluklar kurdular. Fakat neticede çoğu kez gözleri önünde ufalanan maddi kuvvetler meydana getirebildiler. Halbuki o, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece orduları, hukuk sistemlerini, imparatorlukları, kavimleri ve hanedanları değil, dünyanın üçte biri üzerindeki milyonlarca insanı da harekete geçirdi, şahsiyetine hayran etti. Bu muvaffakiyetin ardında da hiçbir maddi güç değil, manevi bir kuvvet olarak ruhları ihya melekesi vardı. Bir başka ifadeyle tezkiye. Peygamberlerin vazifeleri ayet-i kerimelerde üç maddede hülasa edilmiştir. Bu ayetlerden biri şöyledir. Ey insanlar! Andolsun ki kendi içinizden size bir peygamber gönderdik. O size ayetlerimizi okuyor, tebliğ ediyor, sizi tezkiye ediyor, kötülüklerden arındırıyor, kitabı ve hikmeti talim edip bilmediklerinizi öğretiyor. Üç mühim vazife, birincisi dini tebliğ etmek, Cenab-ı Hakk'ın talimatlarını gönüllere ulaştırmak. İkincisi, tebliği kabul edip Müslüman olanların iç alemlerini tezkiye etmek, duygularını temizlemek, onlara muamelatta adalet ve ihsan, ahlaki olgunluk ve edep kazandırmak. Üçüncüsü, bu ruhi terbiye neticesinde müminlere kitabın derinliklerini kainat, hadisat ve vukuatta sergilenen ilahi sır ve hikmetleri öğretmek. Vazifelerin tertibinde sıralanmasında da şu incelik vardır. Kitap ve hikmet taliminden önce tezkiye yani iç alem temizliği lazımdır. Sahabe efendilerimizin de önce gönülleri temizlendi. Ancak bundan sonra hikmetlere aşina oldular. Kendilerini devrin ve dünyanın akışından mesul görerek kıtadan kıtaya imanla koşturdular. İnsanlığın hidayetle ihya olması için bütün ömürlerini Allah'a ve İslam'a adadılar.
Resulullah Efendimizin saydığımız herkese örnek olma hususiyetine ve eşsiz tezkiyesine, ruhları tedavi ve ihya keyfiyetine misaller verelim. Cahiliye, ailenin ayaklar altına alındığı bir toplumdu. İffetle, insanlık haysiyetiyle asla imtizaç etmeyen sayısız nikah türleri vardı. Resulullah Efendimiz böyle bir toplumu ıslah etmek gibi çok zor bir vazifeyi deruhte ediyordu. Bir genç gelip zina etmek için izin istedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona öfkeyle ve hakaretle hitap etmedi. Ona aklını ve gönlünü ikna edecek şekilde sualler sordu. Bunu kendi annen için ister miydin? Genç boynunu büküp istemezdim dedi. Bunu kızın için, halan için, teyzen için ister miydin diye ayrı ayrı sual etti. Genç suallerin her birinde şahsiyetini acıtacak vaziyetler karşısında boynunu büküp istemezdim deyince Efendimiz insanlar da istemezler buyurdu. Böylece delikanlıyı vazgeçirdi. Ona dua etti. Resulullah Efendimiz o delikanlıya, toplumdaki her ferdin aslında bir başkasının kızı, bir başkasının kardeşi, bir başkasının halası, teyzesi ve benzeri bir irtibat içinde olduğunu hatırlattı. Adeta kendin için istemediğin şeyi mümin kardeşin içinde istememelisin. İmanın kemali budur demiş oldu. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, engin şefkat ve merhametiyle muhatabının hayrını ve iyiliğini istediğini en güzel şekilde hissettiriyordu. Ona taviz vermiyor fakat sert ve haşin de davranmıyordu. Bir gencin böyle bir sualle Efendimizin yanına gelebilmesi bile onun topluma nasıl bir şefkat ve müsamahayla yaklaştığının delilidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sadece vaaz etmekle kalmıyor, sıkıntılara çare de gösteriyordu. Gençlere maddi güçleri yetiyorsa bir an önce evlenmeyi tavsiye ediyor, henüz hazır değillerse o imkanı buluncaya kadar oruç ve sabırla iffetlerini korumayı emrediyor, topluma da evliliğin zorlaştırılmamasını telkin ediyordu. Birçok genci de bizzat evlendirmekteydi. O sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine karşı halini şöyle tarif etmişti. Benimle ümmetimin durumu, geceleyin ateş yakan kimsenin haline benzer. Böcekler ve kelebekler o ateşe düşmeye başlar. İşte ben de sizler ateşe girerken kuşaklarınızdan tutup engellemeye çalışıyorum.
Bir başka misal, Beşir bin Hasasiye radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beyat etmek için geldim. Bana Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in de onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmemi, namaz kılmamı, zekat vermemi, İslam üzere hac etmemi, Ramazan orucunu tutmamı ve Allah yolunda cihad etmemi şart koştu. Ben de şöyle dedim. Ey Allah'ın Resulü! Vallahi bunlardan ikisine gücüm yetmez. Onlar da cihat ve sadakadır. İnsanlar cihattan kaçan kimseye Allah'ın gazap ettiğini söylüyorlar. Bense cihat meydanına gelince nefsimi ölüm korkusu kaplayıp kaçmaktan endişe ediyorum. Sadakaya gelince, benim malım küçük bir koyun sürüsü ve on deveden ibarettir. Onlar da ehlimin maişet kaynağı ve binek hayvanlarıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elimi tuttu, salladı ve şöyle buyurdu. Cihat yok, sadaka yok. Peki o halde nasıl cennete gireceksin? Bunun üzerine, Ya Resulallah, beyat ediyorum dedim ve Allah Resulüne koştuğu bütün şartlar üzerine beyat ettim. İnsanlar kendileri hakkında kanaatler geliştirirler. Ben yapamam, ben beceremem, ben şöyleyim vesaire. Halbuki bu kanaatler çoğunlukla kendi kendilerine oluşturdukları boş ve temelsiz bahanelerdir. Orada mahir bir eğitimcinin önce muhatabını bu kanaatinden kurtarması gerekir. Adeta yüzme öğreten birinin çaresizlikten kurtarmak için talebesini havuza itelemesi gibi bir ani tedavi gerekir. Cihanın gördüğü en büyük insan terbiyecisi olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sıcak ve yakın bir davranış olarak bu sahabinin elini tutuyor ve sarsıyor. Cennet ve Allah'ın rızasını kazanmak gibi büyük bir gayenin karşısında bu boş endişelerden sıyrılması gerektiğini özlü bir ifadeyle telkin ediyor. Calibi dikkattir ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabinin fakirliğini ifade ederek sadakadan uzak durmasını da tasvip etmiyor. Sana zaten zekat düşmez, düşse de az düşer gibi hesabi bir karşılıkla onun zannına uygun bir cevap vermiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de muhsin kulların darlıkta da infak ettikleri buyurulmuştur. Allah'ın rızasına, hayrın kemaline ulaşmak için müminlerin en sevdikleri şeyleri de Allah yolunda infak etmeleri gerektiği beyan edilmiştir. Dolayısıyla mümin zengin olsun, fakir olsun, nefsinin cimriliğinden kurtulmalıdır. Bir başka misal.
Asr-ı Saadet'te bir gün Beni Mahzum kabilesinden hatırı sayılır bir aileye mensup bir kadın hırsızlık yaptı. Kadının yakınları kimi aracı gönderelim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu affetsin diye düşünmeye başladılar. Halbuki İslam'da had cezaları hukukullah olup ispat ve karar meydana geldikten sonra ne fertlerin ne de hakimlerin onu affetmeye asla hakları bulunmaz. Sonunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin çok sevdiği sahabilerden biri olan Üsame bin Zeyd'i göndermeye karar verdiler. Üsame radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz'e giderek kadının affedilmesini talep etti. Bu talep karşısında Peygamber Efendimizin mübarek yüzünün rengi değişti. Çok sevdiği Üsame'ye sitem dolu nazarlarla bakarak sordu. Allah'ın koyduğu cezalardan birinin tatbik edilmemesi için aracılık mı yapıyorsun? Üsame radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin ne kadar üzüldüğünü görünce son derece pişman oldu ve derhal özür dileyerek, "Ey Allah'ın Resulü, benim bağışlanmam için dua et" dedi. Daha sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Üsame'yi kendisine gönderenleri de irşad etmek için ayağa kalktı ve halka şöyle hitap etti. Sizden önceki milletler şu sebeple helak olup gittiler. Aralarından soylu, makam mevki sahibi biri hırsızlık yapınca onu bırakıverirler. Zayıf ve kimsesiz biri hırsızlık yapınca da onu hemen cezalandırırlardı. Allah'a yemin ederim ki Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsaydı elbette onun da elini keserdim. Ayet-i kerimede buyrulur. Ey iman edenler! Adaleti titizlikle ayakta tutan, kendiniz, ana babanız ve akrabanız aleyhinde bile olsa Allah için şahitlik eden kimseler olun. Haklarında şahitlik ettikleriniz zengin olsunlar, fakir olsunlar, Allah onlara sizden daha yakındır. Hislerinize uyup adaletten sapmayın. Üsame radıyallahu anh, Peygamberimizin yanında büyümüş olan Zeyd bin Harise'nin oğluydu. Efendimizin çok sevdiği genç bir sahabiydi. Peygamberimiz böyle en yakınından gelen talebe rağmen asla taviz vermediği gibi, onu da böyle bir duruma bir daha düşmekten sakındırmak için ikaz ve ihtar etmiştir. İslam'da bazı cezalar, toplumu korumak ve nefsine uyabilecek kişileri caydırmak gayesi itibarıyla ağır tutulmuştur. Ancak bu ağır cezaların tespit ve infazının şartları da zorlaştırılmıştır.
Fıkıh kitaplarında bu suçların işlendiğine şahit olan kişilerin meseleyi mahkemeye intikal ettirmek yerine seyretmesinin eftal olduğu bildirilir. Mesela bir kardeşinin gaflete düşüp hırsızlık yaptığını gören bir kişi, aldığı şeyi derhal iade ettirip ona dürüstlüğü öğretmeli, açsa doyurmalı, kendisini ıslah etmesi için ona yardımcı olmalıdır. Kıssadan bir başka hisse şudur. Mühim mevkilere gelen bazı kişiler, kendileri dürüst, adaletli ve hakkaniyetli oldukları halde, çevrelerinin kendi namına yaptıklarına mani olamayarak yine vebale düşerler. Bütün bu kıssaların ortak bir hissesi, İslam bizden tavizsiz bir İslam istiyor. İman, kalple tasdik ve dille ikrardır. Lakin onun tezahür edeceği yer fiillerdir, amellerdir, davranışlardır ve tercihlerdir. Mümin, kalbi, dili ve uzuvlarıyla aynı istikamette dosdoğru olmalıdır. Mümin, hayatın hiçbir safhasında İslam'ı unutmamalıdır. Ticarethanesinde, işyerinde, evinde, sokağında, ekran karşısında, direksiyon başında, her yerde Müslüman olduğunu, yani Allah'ın emir ve yasaklarına teslimiyet sözü vermiş bir mümin olduğunu asla aklından ve kalbinden çıkarmamalıdır. İslam'ın tavizsizliğine bir başka misal. Hicretten önce Peygamberimizin İslam'a davetine taşlarla karşılık veren Taifliler, Mekke fethedildikten sonra da İslam'ı kabullenmekte en geriye kalan kavimlerden olmuşlardı. Taif'te yaşayan Sakif kabilesi sonunda Medine'ye bir heyet gönderip pazarlık ederek teslim olmaya kalkıştı. Medine'ye gelen Sakif heyeti namazdan affedilmeleri şartıyla imana gelip itaat edebileceklerini bildirdiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların bu tekliflerini rükûsuz, namazsız bir dinde hayır yoktur diyerek reddetti. Hayatlarında namazı istikametli bir şekilde kılmayan Müslümanların bu nebevi ikazı tefekkür etmeleri icap eder. Taifliler bu sefer Lat adındaki putlarının üç sene daha yerinde bırakılmasını istemek ahmaklığında bulundular. Kabul edilmeyince de bari bir ay yanımızda kalsın dediler. Bu da kabul edilmedi. Nihayet çaresiz kalarak imana geldiler. Bu sefer de hiç olmazsa Lat putunu yıkmaktan kendilerinin muaf tutulmalarını istediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de illa siz yıkın diye ısrar etmeyerek bu iş için Ebu Süfyan'la Muğire'yi gönderdi. Peygamberimiz putlarının kalmasına tedai endişesiyle izin vermedi.
Bir kötü alışkanlığı bırakan kişinin onu tedavi ettirecek şeyleri de hayatından çıkarması icap eder. Mesela kumar haramdır. Zar ve iskambil kağıtlarından da kumarı tedavi ettirdiği için tamamen uzak durmak gerekir. Kumarsız oyunlarda da zarı kullanalım, zararı olmaz dememelidir. Zina haram olduğu gibi zinaya götüren davranışlar, ihtilat, tesettürsüzlük ve benzerleri de haramdır. Dinimizde tevhid çok mühim olduğu için resim, heykel, biblo gibi tasvirlerin tazimi, yani duvarlara asılması da men edilmiştir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hilafeti başladığında, Peygamberimizin Hakk'a irtihalini fırsat bilerek artık zekat vermeyeceklerini ilan eden kabileler oldu. Hazreti Ebu Bekir, dinin bir rüknünün, temel bir esasının bu şekilde terk edilmesine izin vermeyerek, Resulullah'a zekat olarak verdikleri bir keçiyi dahi vermeseler onlarla harp edeceğim dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh dahi buradaki hikmeti bir an için idrak edemeyerek, La ilahe illallah diyen insanlarla nasıl harp edebilirsin diye itiraz etmişti. Fakat daha sonra Hazreti Ebu Bekir'in firasetini anlayarak takdir etti ve onu destekledi. Hazreti Ebu Bekir, Resulullah Efendimizin vefatını müteakip halife olmuştu. O anda dinin esaslarının terk edilmesi hususunda verilecek bir taviz, İslam'a büyük zarar verebilirdi. Hakikaten Hristiyanlık ve Yahudilik, dini esaslarının birer birer terk edilmesiyle muharref hale düştüler. Önceleri Hristiyanken, araştırmaları neticesinde Müslüman olan Abdülahad Davud Efendi şöyle der. Hristiyanlıktaki tahrifler neticesinde sünnetin yerini vaftiz, namazın yerini ayin, orucun yerini perhiz almıştır. İnsanın ferdi ıslah ve tezkiyesinde de önce haramlara, günahlara ve şüphelilere karşı tasfiye ve tezkiye şarttır. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretlerinin buyurduğu gibi, yaraya cerahat temizlenmeden merhem sürülmez. Mecelle kaidesi de şöyledir. Def-i mefsedet, celbi menfaatten evladır. Önce kötülük giderilmeli, önce tezkiye gerçekleştirilmeli, sonra talim ve tezine girişilmelidir. Resulullah Efendimiz birkaç misalini verdiğimiz üzere cahiliyeden asr-ı saadete doğru yol alan bir toplumun sıkıntı ve ızdıraplarına vakıftı. Onların çaresi ve tedavisi için en güzel üslup, örnek davranış ve hamlelere sahipti.
Zamanımızda da asr-ı saadet meltemlerinden uzak kalan ümmette bir cahiliye hortladı. Bu toplumun sıkıntı ve ızdıraplarına Resulullah Efendimizin mübarek siretlerinden en güzel örnekleri tahsil etmeli, onun eşsiz numuneliğinde tatbik etmeliyiz. Başta evlatlarımız olmak üzere yeni nesillere İslam'ın tavizsiz güzelliğini en müşfik ve en merhametli bir tavırla nakşetmeliyiz. Ruhları tedavi ve ihya ederek harap gönülleri mamur hale getirmeliyiz. Cenab-ı Hak, Fahri Kainat Efendimizin muazzam ahlakından ve üsve-i hasene siretinden istifade edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser kılsın. Ruhlarımızı ve gönüllerimizi Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyye nurlarıyla mamur eylesin. Amin. Kıymetli dinleyenlerimiz, muhterem Osman Nûri TOPBAŞ Hoca Efendi'nin Yüzakı Dergisi'nin Haziran iki bin yirmi üç sayısında Kıssalardan Hisseler bölümünde yer alan Üsve-i Hasene ve RUHLARI TEDAVİ HASLETİ başlıklı yazıyı paylaştık. Böylelikle bu akşamlıkta programımızı nihayete erdiriyoruz. Geceniz hayır olsun, hoşça kalın.